Ödemiş Devlet Hastanesi'nde yeni tip koronavirüs aşısı uygulanmaya devam ediyor. Ödemiş Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Oktay Okuş, Ödemiş'te bugüne kadar 80 bin kişiye aşı uygulandığını kaydetti. Başhekim Okuş'tan alınan verilere göre Ödemiş'te dün 20 poliklinikte 1964 kişiye aşı yapıldı. Başhekim Okuş, Ödemiş Devlet Hastanesi'nin en fazla Biontech aşısının uygulandığı hastanelerden biri olduğunu söyledi. Ödemiş Devlet Hastanesi'nde de diğer hastanelerde olduğu gibi randevu sistemi ile aşı yapılıyor ancak randevu almadan gelen vatandaşlar da randevulu vatandaşların sırasına engel olmadan aşılanıyor. Ödemiş'te aşıları yapılan vatandaşlar hiçbir sıkıntı yaşamadan aşılarını olduklarını belirterek sağlık çalışanlarına teşekkür etti.
Aşı devam ediyor. Covid-19 aşıları devam ediyor.
Evet.
Bu zamana kadar Ödemiş'te kaç aşı yapıldı?
Hastanemizde bugüne kadar aşı süreci başladığından beri 80 bin aşı uygulaması yaptık. Bu aşılarımızın bir kısmı Sinovac, bir kısmı BioNTech aşıları şeklindedir. BioNTech'in de uygulanmaya başlandığı merkezler arasında en fazla yapılan hastanelerden birisiyiz.
Evet. Günlük yapılan aşı sayınız nedir?
Dün yaptığımız toplam aşı sayısı 1964. Randevumuzu artırma kapasitesine her zaman sahibiz. Sürekli merkezi hastane randevu sisteminden alınan randevu sayılarına göre randevularımızı açmak, ekstradan açılmakta ve bunun dışında hastanemize MHRS sisteminden randevu almadan gelen hastaları da geri çevirmeden onların aşılama işlemlerini gerçekleştirmekteyiz.
Evet. Kaç polikliniğimiz var, aşı polikliniğimiz?
Aşı polikliniğimizde 20 tane aşı polikliniğimiz var. Bunların bir kısmı sürekli olarak okuma yapmakta. Çünkü biliyorsunuz mobil uygulamalar üzerinden aşıları kişilerin randevularıyla eşleştirerek aşı uygulaması yapmaktayız. Ama talebin fazla olması halinde de bunu artıracak şekilde planlamamızı yapmış bulunmaktayız.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Aşınız oldunuz.
Evet.
Ne aşısı oldunuz?
BioNTech.
Oldum.
Hangi aşıyı oldunuz?
Alman BioNTech aşısını oldum.
BioNTech olduk.
BioNTech Alman.
BioNTech oldu.
BioNTech oldunuz. Bir şey hissediyor musunuz şu anda?
Valla şu an hiçbir şey hissetmiyorum. <laughs> İnşallah iyi olacak.
Evet. İnşallah. Peki bu süreç içerisinde Covid atlattınız mı? Sıkıntı yaşadınız mı?
Hayır. Hayır.
Yaşamadınız. Bir şey hissediyor musunuz şu anda?
Yok, şu an bir şey hissetmiyorum.
Şu an bir şey hissediyor musunuz?
Yok, hiçbir şey hissetmiyorum gayet.
Hissetmiyorsunuz. Peki Covid atlattınız mı bu süreçte hiç?
Yok, atlatmadım.
Bu süreçte Covid atlattınız mı?
Yok, atlatmadım.
Peki şu an bir şey hissediyor musunuz aşıdan sonra?
Hissetmiyorum.
Evet. Peki sıra alarak, randevu alarak mı geldiniz?
Evet, sıra randevu alarak geldim. Hastaneye girdim zaten. Sıra yoktu. Hemen girdik. Aşımızı olduk. Yani bu süreçte sağlık çalışanlarına, yani Sağlık Bakanlığı'na, devletimize, yani bize bu imkanları sağladığı için herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani inşallah bir an önce atlatır. Yani bu hastalıktan da kurtuluruz inşallah.
Biontech randevuyla mı geldiniz?
Evet, MHRS'de.
Sorun yaşadınız mı peki?
Hayır, kesinlikle yaşamadık. Bu zorlu süreçte olağanüstü güç sarf ederek çalışan tüm sağlık emekçilerine teşekkürler ederiz. Sağ olsunlar, var olsun.
Peki bu süreçte Covid atlattınız mı?
Hayır.
Atlatmadınız. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.